Saçıma yağ sürdüm. <laughs> Şimdi arkadaşlar kendim yazmıştım. Onu söyleyeceğim size şarkımı. Dermanım duyulmasın ondan ibaret. Kaldım bak kendimle zalim. İnkar etmem ben yanarım. Feryadım duyulmasın ondan ibaret. Kaldım bak kendimle zalim. Yorgunum ben zehrinden şayet. <clears throat> Sesim çok kötü. Aşk boynunu bükmüş, kalmışım derdimle yar. Söyle hangi şarkıya, hangi besteye, hangi söze uyar. Dermanım duyulmasın ondan ibaret. Kaldım bak kendimle zalim. Yorgunum ben zehrinden şayet.